Böcek şu anda yüzünüzde yaşıyor ve siz bunun farkında bile değilsiniz. Buna Demodex deniyor, yüzünüzde yaşayan küçük bir yüz akarı. Her bir insanın yüzünde milyonlarca Demodex yaşıyor ve onlardan kurtulmanızın hiçbir yolu yok. Yüzünüzü yüz yıkama veya merhemlerle ne kadar ovarsanız ovun, Demodex hala orada olacaktır. Uyanık olduğunuzda milyonlarca Demodex saç köklerinizde saklanır ve burada yıkanamazlar. Sadece siz uyurken ortaya çıkarlar. Uykuya daldığınızda Demodex çıkmaya başlar. Demodex saç köklerinizin dışına çıkar ve cildinizde sürünmeye başlar. Burada çiftleşir, yumurta bırakır, kaka yapar ve yüzünüzdeki ölü deri hücrelerini ve yağı yerler. Diğer insanlarla doğrudan temas kurduğunuzda Demodex yumurtaları cildinize aktarılmaya başlar. Ölü deri hücrelerinizi ve yağınızı yedikleri için biraz Demodex faydalı olabilir. Ancak bağışıklık sisteminiz düzgün çalışmadığında Demodex son derece zararlı olabilir. Mikro çevrenizde bir dengesizlik olduğunda yüzünüzdeki Demodex hızla çoğalacaktır. Bu durum demotikoz adı verilen ve cildinizde kaşıntı benzeri bir hisse yol açabilen bir hastalığa neden olabilir.